Tatlım, beğenmedin mi balığını?
Ya beğendim de kılçıklarını ayıklayamıyorum.
Ay kıyamam ben sana. Sarı şekerim ver, ben ayıklarım ver.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben biliyorum kime bakacağım. Sana ihtiyacım yok. Çekil, çekil.
Hanımefendi lütfen.
Ne demek hanımefendi lütfen ya?
Geçemezsiniz, bir dakika.
Ne demek geçmezsiniz? Engin orada, kızım orada benim ya. Allah Allah, zapt etmişsiniz kızımı çocuğumu.
Lütfen.
Ne hanımefendi lütfen, hala lütfen diyorsun. Ya çekil, çekil. Sus bakayım. Sen beni tanımıyorsun daha.
Hanımefendi bir dakika.
Afiyet falan olmayacak.
Anne?
Dilek, senin ne işin var burada?
Ah be kızım be, ah be Dilek be, ne yaptın? Eyvah eyvah. Ah be ah.
Savcının gelmesi nereden baksan 2 saat sürer. Siz gene de sağa sola bir bakın, başka gram falan var. İfadesinden imzasından.
Kolay gelsin. Esra komiser ben. Ne oldu burada?
Komiserim, kadının biri eski kocasını ve metresini bıçaklamış.
Kadın yaşıyor mu?
Hastaneye götürdüler de ama yaşaması zor. Adamı da çıkartacaklar şimdi.
Ah be kızım be. Ah be Dilek be, ne yaptın be?
Ah vallahi yazık. Yazık vallahi, bir yuva daha yıkıldı gitti yemin ediyorum ya.
Dilek!
Aa!
Ne yaptın? Bıçakladın mı Engin'i? Ne yaptın?
Kız çocuğun yanında ne biçim konuşuyorsun sen Esra, ne bıçaklaması?
Pardon öyle. Ne bileyim kızım. Sevda'nın evine gitti dediler.
Niye oraya gösteriyorsun? Sevda'nın evi burası değil ki. Sevda'nın evi şurası.
Ha. Oh. İyi mi bari? Bir şey yok değil mi? İyi mi durumu?
Yani ölü değil. Ama iyi de değil.
Nasıl kız, ne yaptın?
Babanla kalacaksın öyle mi? Babam da bu kadınla kalacak. Ben de Yalova kaymakamı çünkü.
Anne anlamıyorum.
Anlarsın kızım. Benimle geliyorsun, bende kalıyorsun. Gel çabuk şuraya. Gel buraya. Hangimiz anne, hangimiz kız belli değil ya.
Engin bir şey söylesene.
Dilek, bu barbarlık.
Ya yok ya. Ha, Allah Allah. Karısını yıllarca ayakta uyutan adamdan sosyal nezaket dersleri öyle mi? Sen yıllarca beni saf bildin, salak bildin. Sırf sana olan sevgimden, şefkatimden bir de bu kızın hatırına gıkımı çıkarmadım ben.
Ama senin gibi hıyarlar ne anlasın sevgiden? Senin gibi hıyarlar kahrını çekene minnet edeceğine tepesine çıkarlar. Ama artık yok Engin. Ama artık bitti. Boşandık çok şükür. Bundan sonra bu yellozla mı evleniyorsun? Yoksa bunu da aldatıp başka birini mi alıyorsun bilmiyorum ama kızımdan uzak duracaksınız. Kızımı pisliğinize alet etmenize izin vermeyeceğim. Anladınız mı beni? Yürü. De balık yemezsin burada gelmiş ayıklar mısın diyorsun ya. Yazıklar olsun sana. Nerede çantan?
Evet ya. Ben biraz barbarım galiba.
Değil mi? Aferin kız sana. Yerim seni işte sensin bu sensin işte.
Vallahi az bile söyledim. Merve'ye dua etsin o.
Esra abla annemi bir görecektim var ya. Babam da Sevda da balık gibi baktılar böyle.
Oh!
Çat çut söyledi söyledi.
Seni yerim benim sarı papatyam. Yerim seni oh.
Kız aferin sana be.
Kız içimin yağları eridi ha. Hep böyle yapmak lazımmış. İşte bilemiyorsun ki işte.
Aslansın sen. Aslansın, kaplansın. Hadi yürüyün lan, ben bırakacağım sizi. Hadi gel. Aç mısınız kız?
Ay ne güzel olur vallahi ama ben diyet yiyeceğim diye.
Kolay gelsin.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.